Merhaba, hoş geldin. Bu videoda Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti Ankara'nın tarihi hakkında bilgiler vereceğim. Ankara'nın tarihi geçmişi binlerce yıl öncesine, milattan öncesine kadar uzanmaktadır. Günümüze kadar Ankara ve çevresinde yapılan arkeolojik kazılarda çok eski çağlara ait kalıntılar bulunmuştur. O zaman gelin Ankara'nın tarihine hep birlikte daha yakından bakalım. İyi seyirler. Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti Ankara, Anadolu'nun ortasındadır. Coğrafi konum olarak önemli, stratejik bir yerdedir. Günümüzde olduğu gibi tarihte de önemli bir yer olmuştur. Ankara çevresinde yapılan arkeolojik kazılarda insanlık tarihinin çok eski çağları olan Bakır Çağı, Bronz Çağı'na ait kalıntılar bulunmuştur. Ankara'ya tarihteki ilk önemli yerleşme Frigler döneminde oldu. Frigler kurdukları bu kente gemi çapası anlamına gelen Ankyra adını verdi. Ankara çevresindeki tümülüslerde yapılan araştırmalarda elde edilen bulgular doğrultusunda Ankara'nın milattan önce 750 ile 500 yılları arasında önemli bir Frig yerleşim yeri olduğu anlaşılmıştır. Friglerin başkenti Gordion, Ankara ili sınırları içerisinde Polatlı ilçesinin Yassıhöyük köyünde bulunmaktadır. Burada ve çevresindeki 100'den fazla tümülüste yapılan araştırmalarla bu dönemde Frigler hakkında çok fazla bilgiye ulaşılmıştır. Friglerden sonra Makedonya Kralı Büyük İskender'in yaşadığı döneme kadar Ankara hakkında pek fazla bir bilgi yoktur. Milattan önce 522 ile 486 yılları arasında Pers Kralı 1. Darius döneminde yapılmış olan Kral Yolu üzerinde bulunan küçük bir ticaret merkezi olduğu bilinmektedir. Tarihin en ünlü askeri liderlerinden biri olan Büyük İskender, doğuya yaptığı seferde milattan önce 334-333 kışını Ankara yakınlarındaki Gordion'da geçirmiştir. İlkbaharda Ankara'ya gelmiş ve sonrasında sonbahara kadar burada Pers ordusunu beklemiştir. Milattan önce 278 ile 277 yıllarında Galatlar Avrupa'dan Anadolu'ya akın etti. Galatların bir kolu olan Tektosaklar Ankara'yı bu dönemde başkent yaptı. Milattan önce 189'da Romalılar Ankara'ya geldi, Galatları yendi ve kendi bölgelerinde kalmak koşuluyla Bergama Krallığı'nın kontrolüne bıraktı. Milattan önce 25'te Roma İmparatoru Augustus Galatya'yı Roma'nın egemenliği altına aldı. Böylece Ankara Roma'nın Galatya eyaletinin başkenti oldu.
Kente Augustus'u hürmeten Sebaste adı verildi ve Augustus bu kentte kendi adını taşıyan bir tapınak inşa ettirdi. Ankara, Roma İmparatorluğu'nun sınırları içerisinde olduğu dönemde imparatorluğun Avrupa'daki topraklarıyla doğu sınırı arasında önemli bir geçiş noktasındaydı. Coğrafi konumundan dolayı kent hızlı bir şekilde gelişti. Roma İmparatorluğu'nun doğuya yaptığı seferlerde imparatorların ve orduların savaşa gitmeden önce konakladığı önemli bir askeri üs haline geldi. Kent, Roma İmparatorluğu döneminde özellikle milattan sonra 2. yüzyılda en parlak dönemini yaşadı. Milattan sonra 3. yüzyılda İmparator Caracalla Ankara Kalesi'nin surlarını onardı ve kalenin altına büyük bir hamam inşa ettirdi. Milattan sonra 4. yüzyılda Hristiyanlığın yayılmasında dinsel bakımdan önemli bir merkez oldu. Milattan sonra 362 yılında İmparator Julian Ankara'ya gelerek kentin yönetimini güçlendirmek için yeni yasalar çıkardı. Milattan sonra 395'te Roma İmparatorluğu ikiye bölündü ve böylece Ankara Doğu Roma İmparatorluğu'nun sınırları içerisinde yer aldı. Ankara 7. yüzyıla kadar genellikle huzur ve barış içerisinde yaşadı. 7. yüzyılda Arap akınlarına uğradı ve yağmalandı. 1071'de Selçuklu Sultanı Alparslan Malazgirt'te Bizans'ı yendi ve bundan 2 yıl sonra 1073'te Ankara Selçukluların kontrolü altına girdi. Bizans, Doğu Roma İmparatorluğu'nun diğer adıdır. Kısacası Selçuklular Ankara'yı ele geçirmeden önce Ankara yüzlerce yıl uzun bir zaman diliminde Roma'nın hakimiyeti altında kaldı. Alaaddin Keykubat'ın hüküm sürdüğü 1220 ile 1237 yılları arası Selçukluların en parlak dönemiydi. Bu dönemde Ankara'da büyük imar faaliyetleri yapıldı. Moğolların Anadolu'ya istilası sırasında Selçukluların diğer kentleri gibi Ankara'da bu istiladan etkilendi, zarar gördü. Moğollara yenilen 2. Gıyasettin Keyhüsrev kentte sağlam bir kalenin olmasından dolayı Ankara'ya sığındı. 1243 yılından itibaren Anadolu Selçuklu Devleti Moğolların egemenliği altına girmeye başladı ve hükümdarların kontrol alanları da giderek yok oldu. Ankara Moğol egemenliği altına girdi ve kent bu dönemde ticaretle uğraşan ve kendilerine Ahi Beyleri denilen bir çeşit valiler tarafından yönetildi.
Ankara adı İslami devirlerde Engürü veya Angora olarak biçimlenmiştir. Ankara 1356 yılında Osmanlı Devleti tarafından ele geçirildi. Sonraki süreçte Timur'un Anadolu'ya yaptığı istila gerçekleşti. 1402'de Çubuk Ovası'nda Osmanlı Padişahı Yıldırım Beyazıt Timur'a karşı yenildiği Ankara Meydan Muharebesi yaşandı. Sonraki süreçte Timur'un Anadolu'dan çekilmesi, Osmanlı Devleti'nin güçlenmesi ve toparlanmasıyla eyalet teşkilatının kurulmasıyla beraber Ankara'da Anadolu eyaletinin merkezi oldu. Ankara 17. yüzyılda bölgede başlayan Celali isyanlarına sahne oldu. Bu ayaklanmalarda kentin bir kısmı zarar gördü ve yıkıldı. Osmanlı İmparatorluğu'nun gerileme döneminde Osmanlı'nın diğer kentleri gibi Ankara'da sönük bir dönem geçirdi. Ve sonrasında Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılış dönemiyle Kurtuluş Savaşı'nın başladığı dönemde Ankara yeniden önem kazanmaya başladı. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasıyla birlikte Ankara 13 Ekim 1923 tarihinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başkenti oldu. Bugün Ankara neredeyse 100 yıldır Türkiye'nin başkentidir. Bu süre zarfında kent inanılmaz bir şekilde büyümüş ve gelişmiştir. Yapılan son nüfus sayımına göre şehirde 5,5 milyondan fazla insan yaşamaktadır. Kocaman bir yerleşim yeri haline gelmiştir. Ankara'nın binlerce yıllık tarihi geçmişi kısaca bu şekilde. Bu kent coğrafi konumundan dolayı tarih boyunca önemli bir yerleşim yeri olmuştur. Tarihte pek çok olaya şahitlik etmiş bir yerdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip edebilmek için kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.